İstişare yapın emir olarak geldiği halde farz değil sünnettir dediniz. Emir olarak gelen bir ifadenin farz olmama hikmeti nedir? Yani farz olmamasının delilini herhalde soruyor. Şimdi Kur'an'da, hadislerde bazı şeyler emir ifadesiyle gelir. Ama her emir vücub ifade etmez, farziyet ifade etmez. Bazı emirler vücub ifade eder, bazıları etmez. Genel olarak eder. Usuldeki ifadesiyle el emru lil vücub ve nehyu li tahrim. Emir farziyet ifade eder, nehi de yasaklama da haramlık ifade eder. Genel olarak kural budur. Ama istisnalar olur. Her kuralın istisnası var. Biz nereden anlayacağız? Burada emir olarak geldiği halde emir kastedilmiyor. Tavsiye kastediliyor. Nereden anlayacağız? Başka delillerden anlayacağız. Mesela Cuma suresinde, Cuma ayetinde Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillah. Ey müminler, Cuma günü namaza çağrıldığınız vakit namaza koşun. Ve zarul bey' alışverişte bırakın. Sonra namazı kıldıktan sonra fenteşru fil art, yeryüzüne dağılın. Fenteşru yani inteşru ifadesi emirdir, dağılın. Emirdir bu. Arapçadaki siga olarak bu emir sigasıdır yani. İnteşiru, dağılın. Fakat <clears throat> burada tavsiye vardır. Dağılın, Allah'ın size vereceği rızkı arayın. Yani Cuma günü çalışmak yani serbest. Yasak değil yani. Rızkınızın peşine düşebilirsiniz buyuruluyor. Şimdi mesela birisi diyelim ki dağılmasa, camide otursa günah işlemiş mi olacak? Yok böyle bir şey. Halbuki emir olarak gelmiş. Fenteşiru, dağılın diyor. Ama tavsiyedir. Nereden biliyoruz? Sahabeden biliyoruz. Sahabe dağılmamış. Sahabeden bazıları namazdan sonra oturmuş orada biraz sohbet etmiş. Yani mesela biri cumayı kılsa otursa ikindine kadar orada sohbet etse, yatsa, kalksa, yemek yese mesela, yani dağılmasa gitmese günah işlenmiş mi olur? Bunu söyleyen bir tane mezhep yok yani. Yani dağılmak farzdır diyen bir ilim adamı yok yani.
Varsa bile zayıf bir görüştür. Gözümüzden kaçmış olabilir böyle bir görüş varsa bile. Ama ben böyle bir görüş hatırlamıyorum. Dört mezhepte de namazdan sonra oturabilirsin, kalkmayabilirsin. Çünkü sahabeden bunu öğreniyoruz. İşte böyle bir bilgi varsa elimizde o zaman diyoruz ki burada emir vücub için değildir. Farziyet ifade etmez. Yani her yerde emir vücub ifade etmez. Böyle bir delil varsa elimizde o zaman bunu söyleyebiliriz. Şimdi istişare yapın ayeti de öyle. Zaten şu an ele almış olduğumuz ayet ve emruhum şura beynehum haber ifadesi gibi gelmiştir. Belki emirdir ama haber olarak gelmiştir aslında. Burada yani emir yok aslında. Açık bir emir yok. Aralarında şu, onların işleri aralarında şura iledir. Haber veriyor. Böyledirler o müminler. Müminlerin vasıflarını anlatıyor. Öbür ayette ve şavirhum fil emir. Şavir kelimesi emirdir. İş hususunda onlara danış. Danış emir olarak gelmiştir. Fakat Peygamberimize burada talimat veriliyor. Biz biliyoruz ki Peygamberimiz çok meselede istişare yapmamıştır. Demek ki orada da emir olarak gelmiş olsa bile kasıt emir değildir. Eğer emir olsaydı Peygamberimiz her konuda istişare yapmak zorunda olurdu. Yapmadığı zaman günahkar olurdu. Allah'ın emrine karşı gelmiş olurdu. Yok böyle bir şey. Demek ki ona böyle bir emir verilmemiştir. Bu ifade emirdir ama istişare yap emirdir. Fakat kasıt emir değildir, tavsiyedir. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki Allah ve Resulünün sizinle istişare yapma mecburiyeti yoktur. Sizin istişareye ihtiyacı da yoktur. Bundan anlıyoruz ki Allah Resulü'nün istişare mecburiyeti yoktur. Ayetten kasıt tavsiyedir. Ve ayetin devamı zaten bunu ifade ediyor. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Karar verdiğin zaman Allah'a tevekkül et. Kararını değiştirme. Kim karar veriyormuş? Peygamberin kendisi. Eğer karar verme yetkisi kendisindeyse o takdirde istişare yapma zorunluluğu yok demektir.
Kararı kendisi veriyorsa o halde istişare yapma zorunluluğu da yok demektir. Ve hiç kimse diyemez ki Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem bizimle, yani sahabe yani, sahabeden hiç kimse dememiş ve diyemez ki Allah Resulü bizimle istişare yapmak zorundadır. Böyle bir lafı söyleyen yoktur. Efendimiz istişare yapmadan karar verdiği zaman hiç kimse bize sormadın ya Resulallah dememiştir. Ve Kur'an-ı Kerim peygambere itaatı emrediyor. Demek ki peygamberin istişare yapma zorunluluğu yoktur. Ve Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Resul size ne verirse onu alın. Ne verirse. Resul size ne emrederse. Ne emrederse. Ayet açık yani. Bunlara dayanarak diyoruz ki her ne kadar ifade emir şeklinde gelmiş olsa da kasıt vücubiyet değildir, farziyet ifade etmemektedir.